Vücudunuzda öyle bir bölge var ki penis başından 3 kat daha çok zevk veriyor, videonun sonunda göreceksiniz. Yaşlı erkekler partner olmadan kendilerini cinsel olarak tatmin edebilir. Eliniz ve siz bunu yapmak için yeterlisiniz. Öncelikle, erojen bölgeler vücudun birçok yerinde bulunur ve her bireyin hassasiyeti farklı olabilir. Ancak genel olarak, erkekler için özellikle dikkat edilmesi gereken bazı bölgeler vardır. Bu bölgeler arasında penisin yanı sıra testisler, skrotum, perine bölgesi, göğüsler, boyun, kulaklar ve iç uyluklar bulunur. Bu bölgelerin her biri, doğru dokunuşlarla cinsel tatmininizi artırabilir ve genel cinsel sağlığınızı destekleyebilir. Penisin başı, erkeklerin en hassas bölgelerinden biridir. Bu bölgeye yapılacak doğru dokunuşlar, maksimum zevk elde etmenizi sağlar. Hafif baskılar, dairesel hareketler veya nazik sürtüşmeler, penisin başını uyararak yoğun bir haz hissi yaratabilir. Ayrıca, başın altındaki bölge olan frenulum da oldukça hassas bir noktadır ve bu bölgeye yapılacak nazik dokunuşlar cinsel tatmini artırabilir. Penisin kendisi de çeşitli şekillerde uyarılabilir. Vücudun farklı bölgelerine yapılan baskılar ve hareketler, penisin daha fazla uyarılmasını sağlayarak tatmini artırabilir. Testisler, erkeklerin cinsel sağlığı için önemli olan bir diğer erojen bölgedir. Testislerin nazikçe masaj yapılması, hem rahatlama sağlar hem de cinsel uyarıyı artırır. Testislerin çevresindeki skrotum bölgesi de hassas olabilir ve bu bölgeye nazikçe okşama veya hafif baskılar uygulanabilir. Skrotumun esnek yapısı, bu bölgeye yapılan dokunuşları daha da keyifli hale getirebilir. Testislerin ve skrotumun doğru şekilde uyarılması, cinsel yaşamınızı zenginleştirmenin önemli bir parçasıdır. Perine bölgesi, anüs ile testisler arasındaki bölgedir ve erkekler için oldukça hassas bir erojen bölgedir. Bu bölgeye yapılan uyarılar, ekstra tatmin sağlayabilir ve cinsel deneyiminizi derinleştirebilir. Perine bölgesine hafif baskılar, masajlar veya nazik sürtüşmeler, cinsel uyarıyı artırarak daha yoğun bir haz hissi yaratabilir. Bu bölgeye yapılan dokunuşlar, cinsel performansınızı ve tatmininizi artırmada önemli bir rol oynar. Göğüsler ve meme uçları, erkekler için genellikle göz ardı edilen erojen bölgeler arasında yer alır. Ancak bu bölgeler de cinsel tatmini artırmada önemli bir rol oynar. Hafif dokunuşlar, okşamalar veya hafif emme hareketleri, göğüslerde hoş bir his yaratabilir. Meme uçlarına yapılan nazik dokunuşlar, cinsel uyarıyı artırarak daha yoğun bir tatmin sağlayabilir. Bu bölgelere yapılan dokunuşlar, cinsel deneyiminizi daha zengin ve tatmin edici hale getirebilir. Boyun ve kulaklar, erkeklerin erojen bölgeleri arasında önemli bir yere sahiptir. Boynun arka kısmı ve kulak çevresi, hassas sinir uçlarına sahiptir ve bu bölgeler nazik öpücükler, hafif ısırmalar veya hafif dokunuşlarla uyarılabilir. Boyuna yapılan nazik öpücükler ve kulaklara yapılan hafif dokunuşlar, cinsel uyarıyı artırarak daha yoğun bir haz hissi yaratabilir. Bu bölgelerin doğru şekilde uyarılması, cinsel deneyiminizi daha derin ve tatmin edici hale getirebilir. İç uyluklar da erkekler için hassas erojen bölgeler arasında yer alır. İç uyluklara yapılan hafif sürtüşmeler veya nazik okşamalar, bu bölgelerin hassasiyetini artırarak cinsel tatmini artırabilir. İç uylukların doğru şekilde uyarılması, cinsel deneyiminizi daha keyifli ve tatmin edici hale getirebilir. Bu bölgelere yapılan dokunuşlar, cinsel uyarıyı derinleştirerek daha yoğun bir haz hissi yaratabilir. Cinsel tatmini artırmak için kullanabileceğiniz çeşitli teknikler de bulunmaktadır. Örneğin, mastürbasyon sırasında ters elle çalışmak, farklı dokunuşlar ve baskılar deneyerek cinsel zevki üst seviyelere çıkarabilir. Bu teknik, kasların farklı bir şekilde kullanılmasını sağlayarak yeni hisler keşfetmenize yardımcı olabilir. Ters elle çalışmak, penisin farklı bölgelerine yapılan dokunuşların çeşitliliğini artırarak daha yoğun bir tatmin sağlayabilir. Ayrıca, yavaş ve kontrollü hareketler kullanmak da cinsel uyarıyı daha yoğun hale getirebilir. Hızlı ve ani hareketler yerine yavaş ve kontrollü dokunuşlar yapmak, cinsel deneyiminizi daha derin ve tatmin edici hale getirebilir. Bu teknik, cinsel uyarıyı artırarak daha uzun süreli bir haz hissi yaratabilir. Yavaş hareketlerle yapılan dokunuşlar, cinsel tatmini artırmada önemli bir rol oynar. Derin nefes alıp vererek vücudunuzu gevşetmek de cinsel deneyiminizi iyileştirebilir. Stres ve gerginlik, cinsel tatmini azaltabilir. Bu nedenle derin nefes alarak vücudunuzu gevşetmek, cinsel uyarıyı artırarak daha yoğun bir haz hissi yaratabilir. Gevşemek, cinsel deneyiminizi daha keyifli ve tatmin edici hale getirebilir. Kendi vücudunuzu keşfetmek, cinsel tatmini artırmanın önemli bir parçasıdır. Farklı dokunuş tekniklerini denemek, hangi bölgelerin daha hassas olduğunu belirlemek ve bu bölgeleri nasıl uyaracağınızı öğrenmek, cinsel sağlığınızı korumanın anahtarıdır. Kendi bedeninizi daha iyi tanıyarak, cinsel deneyiminizi daha tatmin edici hale getirebilirsiniz. Bu keşif süreci, cinsel tatmininizi artırmanın yanı sıra, cinsel sağlığınızı da destekler. Ayrıca, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterli uyku almak da cinsel sağlığınızı destekler. Düzenli egzersiz, kan dolaşımını artırarak cinsel performansınızı ve tatmininizi artırabilir. Sağlıklı beslenmek, vücudunuzun genel sağlığını destekleyerek cinsel sağlığınızı da olumlu yönde etkiler. Yeterli uyku almak, vücudunuzun dinlenmesini sağlayarak cinsel performansınızı ve tatmininizi artırabilir. Bu sağlıklı yaşam alışkanlıkları, cinsel sağlığınızı korumanın ve artırmanın önemli bir parçasıdır. Cinsel yaşamınızı zenginleştirmek için partnerinizle açık iletişim kurmak da çok önemlidir.
İsteklerinizi ve ihtiyaçlarınızı paylaşmak, her iki tarafın da daha tatmin edici bir cinsel deneyim yaşamasını sağlar. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurarak cinsel tatmininizi artırabilirsiniz. İletişim, cinsel deneyiminizin kalitesini artırarak her iki tarafın da daha mutlu ve tatmin olmasını sağlar. Partnerinizin de erojen bölgelerini keşfetmesine ve onları uyarmasına izin vermek, karşılıklı tatmini artırabilir. Bu süreçte partnerinizle birlikte yeni dokunuş tekniklerini deneyebilir ve birbirinizin hassas noktalarını keşfedebilirsiniz. Bu, cinsel deneyiminizi daha zengin ve tatmin edici hale getirebilir. Partnerinizle birlikte keşif yapmak, cinsel yaşamınızı daha keyifli ve tatmin edici hale getirir. Sonuç olarak, 50 yaşından sonra cinsel sağlığınızı ve tatmininizi korumak için birçok yol vardır. Erojen bölgelerinizi keşfetmek, doğru dokunuş tekniklerini kullanmak ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimsemek, cinsel yaşamınızı zenginleştirmenize yardımcı olabilir. Kendi bedeninizi daha iyi tanıyarak ve partnerinizle açık iletişim kurarak, cinsel deneyiminizi daha tatmin edici hale getirebilirsiniz. Unutmayın ki, cinsel sağlık yaşamın doğal bir parçasıdır ve doğru yaklaşımla her yaşta tatmin edici olabilir. Kendinize ve bedeninize zaman tanıyın, farklı teknikleri deneyin ve cinsel yaşamınızın keyfini çıkarın. Sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşam, genel yaşam kalitenizi de artırır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Bu nedenle, cinsel sağlığınıza özen gösterin ve her yaşta cinsel yaşamınızın keyfini çıkarmaktan çekinmeyin.